Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için salı günü gelen aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün halı koltuk şampuanları var. Bunlar böyle 1 litrelik oluyor. Elde yıkamaya da uygun. Fiyat ise 54 lira 50 kuruş bir fiyat var ve Omo'nun şöyle renkli bu şekilde deterjanı var. Onu da göstereyim. Bunlar da 1,5 litrelik oluyor. Fiyatları ise 145 lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle göstereyim. Cif markasının kir ve yağ sökücü var. Onu da göstereyim. Bunlar da 1 litrelik oluyor. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde evet, burada da şöyle Finish'in bulaşık makine tableti var. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor. Şöyle fiyatı ise 439 lira bir fiyatı var. Ve Domestos beşli bloklar var. Şöyle WC bloklar. Bunların da fiyatı 124 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Kotex var. Onu da göstereyim. Bunlar da 14'lü olarak satılıyor gece. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim. Bulaşık makine temizleyicisi var Porçöz'ün. Bunların da fiyatları 47 lira 50 kuruş. Bunlar 250 milimlik oluyor. Ve şöyle ikili tokalar var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 35 lira bir fiyatı var. Ve şöyle soket lisanslı çoraplar var. Fiyatları 21 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle kız çocukları için ve erkek çocukları için bu şekilde Barbie'li şöyle soket çorapları var. Fiyatı 21 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada şöyle göstereyim. Tüy dökücü krem var. Fiyatı 69 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle makyaj çantaları var. Onu da göstereyim bir tanesini sizlere. Fiyatı ise 189 lira bir fiyatı var. Evet, şu şekilde bir ürün şöyle. Fiyatı 189 lira. Tabii bunun böyle farklı desenlerde olanı var. Vivet'in şöyle ılık adaları var. Fiyatları ise 45 lira ve mum var. Şöyle kokulu. Gerçekten de kokuları çok güzelmiş. Fiyatları ise 75 lira bir fiyatı var. Şöyle de makyaj aydınlatma aynası var. Bunların da fiyatları 195 lira bir fiyatı var. Şöyle lip gloss var. Şöyle Golden Rose'nin. Bunlar da fiyatları 99 lira bir fiyatı var ve burada da Şöyle rujlar var arkadaşlar. Şöyle renk değiştiren rujlar. Onu da göstereyim. Fiyatları ise bunların 109 lira ve renkli maskara var. Şöyle fiyatlar ise 119 lira bir fiyatı var ve el kremleri var. Angel markasının fiyatı 32 lira 50 kuruş ve beşli simli fırçalar var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Lip balm var. Şöyle fiyatı 35 lira ve toz tuşur taşı var. Rutuş taşı pardon. Fiyatı 45 lira ve iz bırakmayan şöyle ikili tokalar var. Fiyatı 45 lira ve burada da vücut losyonu keçi sütlü olanı var. Fiyatları ise 109 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle saç kremleri var. 400 milimlik oluyor. Fiyatları ise 39 lira ve duş jeli var. Onu da göstereyim. Bunların da aynı şekilde fiyatı 39 lira bir fiyatı var ve burada da mini parfümler var. Fiyatları 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Golden Rose'nin şampuan çeşitleri var. Fiyatları 59 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da deodorant var. 150 milimlik oluyor. Fiyatı 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve Duru markasının şöyle ilk asat zeytinyağlı sabunlar var. Dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı 65 lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada da şöyle Dove markasının deodorantları var. Fiyatı ise 129 lira bir fiyatı var. Bir de deodorant var. Bunların da fiyatı Void pardon. Fiyatı 59 liradan 45 lira. Capitol şöyle erkek ve kadın deodorantları var. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruştan 25 liraya düşmüş. Ve burada şöyle göstereyim. Void'in şöyle rol deodorantları var. Bunların da fiyatı 55 liradan 39 liraya düşmüş. Evet, burada da Finish'in şöyle bulaşık makinesi parlatıcısı var. Bu da 250 milimlik, fiyatı 49 lira 50 kuruştan 44 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle makarna sos çeşitleri var. Şurkaş markasının. Bunların da fiyatı 25 lira ve kekik var. Onu da göstereyim. Fiyatları 11 lira 50 kuruş bir fiyatı var. 75 gramlık ve kimyon var. Bu da 125 gramlık oluyor. Fiyatı 36 lira 50 kuruş. Kalve sos çeşitleri var. Fiyatları 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve Sırrı markasının natürel zeytinyağları var. 1 litrelik 139 lira 75 kuruştan 145 liraya düşmüş. Ve Züber markasında şöyle üçlü olanı var. Şöyle hurma barları fiyatı 42 lira 50 kuruş. Bunlar da 49 lira 50 kuruştan düşmüş. Haribo'nun yumuşak şeker çeşitleri var. Fiyatı 21 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle Eti'nin küçük pizzaları var. Fiyatları 11 lira. Ve makarna sos çeşidi var. Şöyle göstereyim. Fiyatı 39 lira 50 kuruş ve şöyle de karışık şöyle Damla markasının şöyle ekşili şekeri var. Bunun şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle sizlere göstermek istedim. Evet, burada da Laviva'nın şöyle dolgulu bisküvileri var. Fiyatları ise üçlü olarak satılıyor. 36 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve portakallı soslu tart bisküviler var. Fiyatları 19 lira 75 kuruş. Fındık ezmeli kremalı bisküviler var. Fiyatları 26 lira bir fiyatı var. Ve burada da kombi kremalı bisküviler var. Fiyatı 20 lira bir fiyatı var ve burçak var. Şöyle eti tahıl bisküvili, fiyatı ise 11 lira ve üçlü şeker kaplı drajeler var. Fiyatları ise 45 lira. Evet, burada da şöyle irmik var. Filiz markasının. Şu anda bunun da fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstereyim. Ve Nesquik'in şöyle sütü sevdiren süt tozu, çikolata tozu var. Fiyatı 89 lira ve çilekli kakaolu meyveli barlar var. Fiyatları ise 69 lira 50 kuruş. Bunlar da üçlü olarak satılıyor ve Nesquik'in şöyle tam tahıllı pirinç patlaklı şekilde barları var. Fiyatı 17 lira 50 kuruş ve burada da propolis var. Fiyatı 42 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle hanımeller var. Bunu da şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istedim ama. Ve rulo katlar var. Bunun da fiyatı şu anda avantajlı paket, fiyatını göremedim. Ve burada da şöyle badem krakerler var. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş ve yumuşak şekerler var. Fiyatları ise 109 lira bir fiyat var ve burada da hanımeller şöyle limonlu var. Fiyatları ise 29 lira bir fiyat var. Ve burada da mini pop kekler var. Fiyatları 32 lira bir fiyatı var ve burada da finger şöyle bisküviler var. Bunlar da beşli olarak satılıyor. Fiyatları 59 lira ve eti burçak kakaolu pirinç patlaklı var. Şöyle fiyatları 39 lira 50 kuruş ve çilekli Şöyle gofretler var. Burada limonlu olanı da var. Fiyatları ise 27 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle cam pare var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 27 lira bir fiyatı var ve kraker var. Onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve Osman'ın şöyle gofretleri var vanilyalı, fiyatı ise 65 lira bir fiyatı var. Evet, burada da Angel'in şöyle yüz serumu var. Fiyatı 59 lira ve şöyle göstereyim, ağda bezi var. Fiyatı ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve şöyle değiştirilebilir saç başlıklı taraklar var. Fiyatı 59 lira bir fiyatı var. Şöyle de saç masaj tarağı var. Fiyatı 39 lira bir fiyatı var ve burada da yedili çoraplar var. Bunlar da şöyle gün yazılı. Fiyatı ise 109 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Palmolive'nin şöyle duş jelleri var. Bunlar da 500 milimlik oluyor. Fiyatları ise 39 lira bir fiyatı var ve şöyle Molped'in de hijyenik petleri var. 60'lı, fiyatı ise 69 lira 50 kuruş ve Kotex var. Onun da şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatı 45 lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde. Bu da 56'lı olarak satılıyor ve burada da şöyle kuru ve çatlamış, sertleşmiş ayakları ayak bakım maskesi var. Bunun da şu anda gerçi fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.